Evet.
Arkadaşlar, evet, kameraman bulamadığımız için bizler bu şekilde artık bir ayar çektik. Cümleten selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar olsun.
Herkese iyi akşamlar.
Cümleten sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hayırlı akşamlar diyoruz herkese.
Hoş bulduk. İyi akşamlar herkese.
İyi akşamlar. Arkadaşlar, biliyorsunuz gündemi en sıcak şekilde en doğru yerlerden bilgi alarak böyle akşamüstleri sizlerle birlikte hasbihal şeklinde gündemi değerlendiriyoruz. Bugünkü gündemimizde neler var?
Şimdi öncelikle tabii yoğun bir gündem içerisindeyiz. Sıkıntılar çok. Fakat bugün Başbakan Kurz güzel bir Türkçe açıklama yaptı Avusturya medyasında ki birçoklarınız da hem sosyal medyada hem de gazetelerde görmüşsünüzdür. Türkçe olarak da Avusturya'da yaşayan Türk halkına seslendi. Öncelikle en önemli Sayın Kurz'un söylemiş olduğu, yaklaşık 2 haftadan beri hepimizin söylediği 3 sebeple dışarı çıkın. Birincisi işe gidiyorsanız, ikincisi acil alışverişle alakalı bir ihtiyacınız varsa, üçüncüsü de yardıma muhtaç veya yardıma ihtiyacı olanlar varsa o şekilde çıkabilirsiniz. Onun haricinde mutlaka evde kalın. 1 metre mesafe. Bugün de Özlem Bey iyileşti, biraz rahatsızdı bir iki gündür, kendisi halsizdi sağ olsun. Bugün aramızda kendisinin yokluğunu hissediyoruz.
Estağfurullah.
Hoş geldin tabii ki tekrar aramıza.
Hoş bulduk.
1 metrelik mesafemizi gördüğünüz gibi biz uyguladık. Normalde biz artık alıştık, yani biz her gün Yasin Bey ile beraber olduğumuz için bizim artık şeyliğimiz <laughs> alışa gelmiş oldu.
Yapabileceğimiz en alan.
En önemli konularımızdan tabii Sayın Başbakanımızın ifadesiyle özellikle sağlıklı bir şekilde kendimizi korumak istiyorsak söz dinlememiz gerekiyor, kurallara uymamız gerekiyor. 1 metrelik mesafeleri, kalabalık toplulukta oluşturmamamız gerektiğini. Yani biz her gün hemen hemen sizlere aynı şeyi tekrarlamak da istemiyorum, artık hepimiz biliyoruz. Bu güzel bir gelişmeydi. İlk defa da burada duyuyorsunuz sosyal medyada.
Sesimizin biraz az geldiği söyleniyor. Biraz yüksek yapalım.
Tabii biraz ben yaşlıyım. Özlem benden de yaşlı. Artık en genci ya, tabii Yasin kardeşim olduğu için aramızda <laughs> o idare edin diyoruz efendim.
Bugünkü o karışıklığa niye sebep verdi bunu da bir izah edelim de niçin karışıklık olduğuna dair.
Bu çocuk parkları ile ilgili.
Şimdi çocuk parklarıyla ilgili birçok bugün günümüzün yarısı şimdi saniyede gündem değişebiliyor sevgili izleyicilerimiz. Şimdi federal hükümetin aldığı kararlar Avusturya televizyonundan, basın yayın organlarından federal yani Avusturya geneline olduğu için şimdi eyaletlerde değişik uygulamalar olabiliyor. Bunu medyada kaçırabiliyor. O yüzden bugün karışıklık oldu. Yani sokağa kısıtlı çıkışlar aynı devam ediyor. Biraz önce söylemiş olduğun o 1 metre mesafesini lütfen koruyun diyor.
Bu çok önemli. Yani bir de şöyle bir bilgi var. Sağlık Bakanlığı'nın bugün de yaptığı açıklamada özellikle bu hastalığın Dokunduğu çok ilginçtir. Avusturya'da 40 ile 50 yaş aralarında kıymetli dostlar. Yani bunu çok çok önemseyelim. Yani birbirimize dikkat edelim. Çünkü yaşlar şu anda söz dinliyor. Yaşlar dikkat ediyor. Devlet de özellikle bu anlamda, resmi kurumlar da bu anlamda ciddi manada yaşlarla alakalı bir koruma altına aldı. Bakıyorum belli yaş grubu maalesef kendisini hiç koruma lüksü yok. Bu çok acı. Bugün itibariyle, şu dakika itibariyle 10 ölü var Avusturya'da. 2013'te vaka var. Başbakanın bugün yaptığı yine aynı açıklama sürecinde önümüzdeki hafta beklenen vaka sayısı en az 10.000. Yani bazı şeyler hazırlıklı olmak gerekiyor. Biz 2 haftadan beri sizler için şunu yapıyoruz. Öncelikle sağlıklı bilgileri birinci elden ulaştırmak istiyoruz. 30 yıllık bizim mesleki hayatımızda arkamızda hiçbir zaman bizim bir yalan yanlış, farklı yönlendirme olmadı. Bundan sonra da Allah'ın izniyle olmayacak. Dolayısıyla biz sizler için bir araya geliyoruz ve doğru haberleri de birlikte sizlere sunmaya çalışıyoruz. Sizler de içine biraz daha su serpebilir miyiz diye de mücadelesini veriyoruz. Yani burada yaşadığımız ülkede konulan kurallar var, uymak zorundayız. Çünkü Avusturya bu anlamda çok önemli bir ülke. Hem sağlık sistemiyle, yaşanılabilir olmasıyla, Viyana'nın da özellikle yaşanılabilir olmasıyla üstüne basa basa söylüyoruz efendim. Söz dinlememiz gerekiyor, kurallara uymamız gerekiyor. Bakın Salzburg'da 200'e aşkın sağlık görevlisi, doktor karantinaya alındı.
Viyana'da yine ona yakın.
Onları dün aktarmıştık.
Ona da.
Ya zaten Avusturya gündem olsun, Viyana manşet sayfalarında olsun bunlar geniş şekilde aktarıyoruz. Dün Viyana, Niederösterreich, Oberösterreich'de vardı ama bugün Salzburg'da sadece 200'e aşkın doktor ve sağlık personeli karantinaya alındı. Bu çok önemli bir rakam. O yüzden kendimize dikkat edelim. Bana bir şey olmaz demeyin. Çocuğuma bir şey olmaz demeyin. Avusturya'da 50 yaş altında bu vakanın tehlikeli boyut olduğunu uzmanlar söylüyor. Sakın ola sakın yani temizlik konusunda taviz vermeyelim. Mesafe konusunda taviz vermeyelim. Aile, eş, dost, akraba ziyaretlerini bir müddet sabırla kenara koyalım. Dışarıya çıktığımızda hızlı bir şekilde alışverişimizi, ihtiyacımızı görüp evimize kapanalım. Çoluğumuza, çocuğumuza. Çünkü bu özel bir tatil değil. Bu mecburiyetten zorunlu bir bize bu şekilde olağanüstü bir hal ilan edildi. Dolayısıyla mutlaka sözleri de dinlememiz gerekiyor.
Evet.
Yani bunu yapmamız gerekiyor. Parklardaki işte kargaşalıktan bahsettiniz.
Evet. Yani şimdi bu kargaşalıklar biraz önce söyledim ya, federal hükümetle yerel hükümetler yani eyaletlerde değişik kararlar var. Bize ama en çok federal hükümetin almış olduğu kararlar yansıyor. O bakımdan karışıklık oldu. Yani Sağlık Bakanı sağlık açısından bakaraktan 1 metre mesafeyi koruyun diyor.
Diğer taraftan İçişleri Bakanı çıkıyor. Mesela bugünkü televizyon yayınlarında izlemişsinizdir. İçişleri Bakanı da olayın güvenlik bölümüne bakıyor. Cezayı yazarız diyor kanunlara uymazsanız. Bugün bunları yaşadık. Hatta 650 tane Anzeige var ama ben inanıyorum ki bu Anzeigeler, yani Avusturyalılar, bunu kasıtlı çiğneyenler de var.
650.
Bu devletin vermiş olduğu bu karışık bilgi akımından dolayı bunların birçoğunun affedileceğini sanıyorum. Yani isteseler 10.000 Anzeige yazarlardı. Sokaklarda gerçekten 5 kişi 10 kişilik gruplar vardı. Gençler vardı. Yani polisin kasıtlı olduğunu düşünmüyorum. Onlar görevini yapıyor. Bu konuya dikkat etmemiz lazım. Başka
Şimdi arkadaşlar kıssaya hissesi şu. Bana da yüzlerce mesaj geldi. İnanın günlük 2000'den fazla mesajla ben de uğraşıyorum. Çocuk park alanları kesinlikle yasak. Yeşil alanlar böyle Donauinsel veya Großenzersdorf'taki o park alanları gibi yerlerde birer metre veya belirli bir mesafe koyduktan sonra koşu yapabilirsiniz, yürüyüş yapabilirsiniz.
yürüme alanları.
Ama çocuk park alanları Viyana'da kesinlikle yasaktır. Bir de bir şey daha söylemek istiyorum. Şimdi sen 3 dakika önce söylemiştin, hani bizler bilir kişilerden en doğru ve en hızlı haberleri yapmak için ciddi bir çalışma yapıyoruz birlikte. Bugünkü haberi de sizlere söyleyeyim. İnanın 200'e yakın mesaj geldi. Arayanlar oldu, WhatsApp'ım da doldu. Biri bir haber paylaşmış. Genelde WhatsApp'tan üzerine ben onu araştırdım, buldum. Ve sosyal medyada bugün akşam işte saat 11'den sabaha kadar 5 tane helikopter ilaçlama yapacak. Camınızı, pencerenizi kapatın. Böyle bir dünya yok. Yazanlara tek bir cümle yazdım.
Sivrisinek değil ki bu ya.
Heh, sivrisinek
Yani evet,
<laughs>
değil.
sivrisinek değiliz, yabani ot değiliz. Yani böyle bir ilaçlama olmaz.
Yok.
Bir de koronavirüsüyle ilgili ciddi olmayan bir haber.
Bak. Ya dediğin gibi ama kızdığım nokta şu. Bakın her gün sizlerle bu saatlerde akşam gündemi değerlendiriyoruz. İnanın bizler bakanlıklarla, buranın belediye başkanlarıyla da kontak şeyimiz var. En hızlı şekilde en doğru yerden haberleri. Şimdi ben hepsine şu cevabı yazdım. Bizde gördünüz mü? Yok abi. Dedim o zaman niye? Kızdığım nokta bir de paylaşılması devamı. Bu tür
Ama soranlar vardı, sağ olsunlar, soranlar da vardı. Hepsine teşekkür ediyorum yani hassasiyetlerinden. Hani sordular böyle bir şey doğru mu olan diyenler de vardı.
paylaşan çok oldu ama fark ettim.
Ama bazı gruplarımız var, gördüğü an hemen paylaşıyor. Yani olayın kaynağını, araştırmalarını her zaman söylüyoruz. Bu tür haberleri yaymasınlar.
Şimdi buradaki arkadaşlar da bunun bir fake olduğunu diğer arkadaşlarımız da yayınladı ama İstanbul'da çok sevdiğim değerli bir dostum bana bir bilgi attı. Direkt İsviçre'de olan bir olay. Hem de ana şeyle, hatta bugün Viyana Manşet Haber sayfamda da akşam saatlerinde attım. Bu İsviçre'deki olayı tamamını kırpmış, sadece o bölümü almış, millete sosyal medya ve WhatsApp'tan atmış bugün hazırlıklı olun diye. Böyle bir şey yok. Buna benzer bir şeyler gelirse bizlerle danışarak ama paylaşmadan bizlere danışarak hareket edebilirsiniz.
Özellikle bu WhatsApp'lara bakın, İçişleri Bakanı da 3 gün önce yine uyardı. WhatsApp'tan gelen bu tür yanlış haberleri yaymak, bunların birçoğu suç teşkil ediyor. Lütfen emin olmadığınız haberleri başkalarıyla paylaşmayın ki dağılmasın. Bir de haberin ciddiyetini lütfen kendiniz de araştırabilirsiniz. Google'a girin, Avusturya medyasına girin. Dün de bu konu vardı çünkü ben dün burada yoktum, sizi izledim. Dün de bu konu burada vardı. Havadan ilaçlanma konusuyla ilgili sorular geçiyordu.
Bakın ilaçlanma yapılıyor, dezenfekte yapılıyor.
Bir an
Yani U-Bahn'lar, metrolar, tramvaylar bunlar zaten parka çekildiğinde bu temizlik yapılıyor. Yani Viyana Belediyesi hiç çalışmıyor.
İşte yansıtılmadığı için
Demek ki böyle bir lüksün kimsenin olamaz. Yani bugün Viyana'nın değişik yerlerindeki hem U-Bahn parkları hem de tramvay parklarında, yani servis yerlerinde zaten sabaha kadar komple dezenfekte ediliyor.
temizleniyor.
zaten temizlik servisleri var. Ha, şimdi bizdeki gibi hani fotoğraf ya da video paylaşılmadığı için veya o tür dezenfekte edilmediği için, ama temizlik firmalarının zaten bu virüs var veya yok, bu U-Bahn'ları her gün temizlediğini biliyoruz.
Zaten kullanımlar da düştü.
Evet.
%90 azaldı.
Boş boş.
Fakat yine de eksiklikler var.
Evet.
Yani şuradan anlıyorum eksiklikleri. Dün yine parlamentoda, yani Avusturya parlamentosunun içindeki parlamenterlerin kullanmış olduğu dezenfekte ilaçları çalındı.
Evet.
Yani bu da ilginç, tuhaf bir konu.
Ya o tabii toplumun olduğu yerde bu hepsi oluyor. Yani bunun kaçınılmaz olduğu belli. Yani biz sizlere şunu belirtmek istiyoruz. Bizim işimiz buradaki olan biteni günlük böyle günü toparlayıp neler oldu, neler gittiğini açıklama arzusundayız. Tirol biliyorsunuz karantina altındaydı. Yani Tirol artık girip çıkmak yasak. Oradan da çıkmalar da yasak. Ve çok ciddi oradan kötü haberler de geliyor ama şu anda medyaya ve dışarı yansımıyor. Allah oradaki bulunanların yardımcısı olsun. Önümüzdeki hafta hepsi ortaya çıkacaktır. Innsbruck Havalimanı da sonunda kapandı. Dışarıya tamamen uçuşlar sadece acil durumlarda veya askeri durumlarda. Şu anda burada birçok marketlerde ve değişik farklı yerlerde askeriye de gönüllü olarak buranın Savunma Bakanlığı salıyor. Yardıma ihtiyacı olanlara hem marketlerde alışverişlerini yapabilmeleri hem de farklı şekillerde sunulabilmesi için. Şimdi ben de mesajlara bakıyorum arkadaşlar. Haklısınız. Hepinize tek tek selamlamak, merhaba demek, efendim sizlerin sorduğu soruları bir şekilde cevaplamak istiyorum. Şimdi o tabii Yasin Bey baksın orada sorulması gereken hakikaten önemli, hemen hemen biz %90 burada cevaplıyoruz.
Evet.
Zaten sıkıntı yok. En büyük sorun da Macar'la Avusturya sınırındaki giriş çıkıştı. Yani o kapı, gümrük kapısında 45-50 kilometre bulmuştu dün itibariyle ama
Şimdi biraz sonra saat 9, saat 9.
21'den başla 21.05 arası açılacak ama sadece Bulgar ve Romanya, Macar vatandaşları için transit geçişlere izin verilecek.
Evet. Evet.
Bunu da buradan bildirelim.
Sırplara kapalı.
Sırplara yine yok.
Sırplar gidemiyor. Yani Sırp da zaten olağanüstü hal ilan etti. Onlarda da şu anda maalesef ciddi bir sıkıntı içerisine girdiler.
Hı hı.
Yani dünya kaynıyor. Yani dünyada ciddi bir sıkıntı var. Çok fazla karamsar, elektrik kesimi, şu bu falan filan öyle bir ihtimal dahi yok. Marketler açık, pazarlar açık, her taraf açık. Hiç sorun yapacağımız herhangi bir sıkıntımız yok. Dolayısıyla bizlerin söz dinlemesi gerekiyor. Sorulan sorular arasında arkadaşlarımız
Bakıyorum ben de ama
Bir iki başlığım var, onu söyleyeyim.
buyurun.
Önemli başlık şey konusunda. Tirol'daki karantinadan dolayı biliyorsunuz, yani Tirol'daki Innsbruck'taki havaalanı pazartesinden itibaren kapanıyor. Sen de söylemiştin zaten, bu havaalanı sadece acil ihtiyaç için kullanılacak. Yine sigara severler mi diyeyim, içerler mi diyeyim, sigaraya yapılması planlanan bir zam vardı biliyorsunuz 1 Nisan'dan itibaren. Bu zam ertelendi. Neden ertelendi? Avusturya parlamentosunun almış olduğu karar var. Yani 30 Eylül'e kadar Avusturya'da hiçbir zam ve vergi zammı veya vergi yükseltmesi yapılmayacak.
durduruldu.
Durduruldu. O yüzden sigara da buradan yırtmış oldu, öyle söyleyelim.
Ve diğer zamlarda hatta vergi affı da oluyor.
Evet.
Mahkemeler malumunuz birçok konularda, hatta medyada belki sizlere de rastlamışsınızdır ki Avusturya gündemde olsun, Viyana manşette olsun bunlar yayınlandı. Boşanmaların önü geçilmiş, 200 kişi vazgeçmiş verdikleri mahkemeden. 1000 kusur davadan 200'ü geri almış, artık biz boşanmak istemiyoruz diye.
1400 dava var şu anda. Boşanma davası. Evet.
Bu da ayrı bir belki hayra sebep olmuş oldu.
Hayra sebep olmuştu.
Sabırlı olmak gerekiyor, anlayışlı olmak gerekiyor, maneviyatımızı biraz daha güçlü tutmamız gerekiyor. Çocuklarımızı hakikaten vakit harcamamız gerektiğini bu süreçte de çok iyi anlıyoruz. Onlara zaman ayırmamız gerekiyor. Okuyan çocuklarımız varsa okullarında yardımcı olalım, kitap okuyalım, yeni oyunlar keşfedelim, farklı oyunlar keşfedelim, yazalım, çizelim, resim yapalım, tarihe doğru gidelim. Çocuklarımızı biraz zaman ayıralım. İnanın şu negatif gördüğümüz ortamı bile pozitife çeviririz. Esnaflarımızdan çok soru var. Şimdi esnaflar yine soruyor bize hala.
Esnafa girmeden sade vatandaşın şimdi değindiğin için söylemem lazım.
Buyurun.
Arbeitsamt yani işçi bulma kurumunda Mart Nisan ayındaki terminlerin ileri tarihe atıldığına dair mektuplar gelmeye başlamış. Bugün 2-3 tane izleyicimiz bana gönderdi. Hem de tarih söylemiyorum, çok çok ilerilere atılmış mektuplar gönderilmeye başladı. Çünkü çok soruyordunuz terminimiz var ne oldu diye. Yani gerek Arbeitsamt gerek Krankenkasse veya Finanzamt bu kurumlarla olan terminlerin birçoğu zaten iptal oldu. Siz sadece oralardan gelen bildiriyi bekleyin.
Yani bazıları krediler silinecek mi, işte borçlarımız silinecek mi diye soruyor arkadaşlar. Yani burası bir sosyal devlet. Sizin normal günlerde bile yetiştiremediğiniz yerde devlet size her türlü maddi, manevi destek veriyor. Öyle bir ülkede yaşıyoruz. Yani buradaki çıkan paketin, dünkü açıklamış olduğumuz 38 milyar euroluk paketin tamamen işverenlerle alakalı olduğu. Yani Avusturya hükümetinin almış olduğu karar ekonomi ayakta tutarsa size yapılacak yardımlar da kira yardımıydı, farklı sosyal yardımlardı, şunlardı, bunlar devam eder. Dolayısıyla burada sizlerin özel vatandaşların bir şey beklemesine gerek yok. Zaten devlet sizlere işsizseniz işsizlik parası veriyor. Çocuğunuz yoksa çocuk parası veriyor. Kira ödemede zorlanıyorsunuz, kira yardımı yapıyor. Yani bunları sormayın artık. Yani bunların muhabbetini yapmayalım. Yani burada işverenlerimiz çok ciddi sıkıntıda. 20 bine yakın Avusturya genelindeki işverenimiz inanın çok zor duruma girdi. Bazı branşlar haricindekiler şu an neler yapacağız diye bu paket herkesi rahatlatacak. Hiç kimse endişe etmesin. Yani Avusturya hükümeti sonuna kadar biz bu mevzunun arkasındayız. Bütün küçük, büyük, orta fark etmiyor. Tüm işletmeler rahat olsun. Biz onlara elimizden geldiği kadar hem hibe yoluyla, hem kredi yoluyla, hem de teşvikler ve fon yoluyla elimizden geldiği kadar destek vereceğiz. Finans.at veya vko.at, yani Ticaret Odası'nın sayfasıyla Maliye Bakanlığı sayfasına girerseniz orada bulabilirsiniz. Sizle alakalı.
Şöyle acele etmesinler, acele etmesinler. Şimdi bu 38 milyar şimdi parlamentoda onaylanacak. Sonra Maliye Bakanlığı ve Hazine'nin bunu onaylaması gerekiyor. Daha sonra detaylar geliyor. O yüzden hani çok endişede olanlar var. Ne zaman alacağız, ne zaman müracaat edeceğiz diye.
Müracaat edilecek ama asıl buradaki en büyük sorun ne biliyor musun?
Biraz süre var.
Bugün bak onlarca kişiyle de görüştüm. Bu hakkında arkadaşlar da yazıyor. Şimdi biliyorsun VKO 2 yıl en az bize Mitglied yani kayıt olması lazım diyor.
Evet.
Peki abi diyor ben 1-1,5 yıldır firmam var. Ciddi anlamda şu anda bütün her şeyimi de ödediğim halde neden ben yararlanamıyorum diyor.
Abicim şimdi şu var, bunu biz cevaplayamayız.
Cevaplayamayız.
Evet.
Bu Wirtschaftskammer'ın sayfalarında ayrı, çözülecek ayrı ama sizin Steuerberater'ınız var, muhasebeciniz var.
O da çözülecektir.
Biz burada üç arkadaş gazeteciyiz. Biz bilgi veririz. Biz mesela 3 gün önce dedik ki kira ödemek zorunluluğunuz yok ve hala arkasındayız. Hukukçularımız hala çalışıyor. Net belki bugün bekliyorduk ama belki yarın o sürprizi vereceğiz. İşverenlerimiz böyle olağanüstü hallerde kira ödemek zorunda değil. Ev sahibi kira alamaz. Böyle bir kanun var. Yıllar önce çıkmış bir kanun. Ha biz bunu söyleriz. Sizlere deriz ki böyle bir kanun çıktı.
Yolu gösteriyoruz.
Yolu gösteririz. Onun haricinde biz sizlere detaylı bilgi veremeyiz. Yani soruyorlar. Şimdi biz kaç kaç gündür söylüyoruz. Mesela bir arkadaşımız yazmış. Hepsini söyleyemiyoruz. Yani Kavak Necmi abi çok performansın harika. Buradan da selam olsun sana. Sen de çok emek veriyorsun bu piyasaya, insanlarımıza. Şimdi Arbesam diyor ki bu korona şey var. Kurzarbeit dedikleri bir sistem getirdi. %80'ini devlet karşılıyor. Bunu Steuerberater'ın sorun efendim.
Muhasebecinin sorunu. Biz burada şimdi tek tek teknik detayı anlatamayız. Bizim öyle bir lüksümüz yok. Doktorlara açık mı diyorsunuz? Doktorlara gitmeyin. Hastaneye gidecekseniz de numaralar var ki Avusturya gündem sayfasında olsun, Viyana manşet sayfalarında olsun biz her gün yayınlıyoruz. Acil durumda hangi şartlarda nereye gideceğinizi işte biz söylüyoruz. Hastalık belirtisi ufak bir şeyiniz varsa 14.50'yi arayabilirsiniz. Hemen yazın 14.50'yi arayın orada. Eğer bu korona ile alakalı bir rahatsızlığınız varsa 0800 555 620 0800 555 621 numarayı arayın. Oradan arayın. Bir yere gitmeyin. Hastaneye gitmeyin. Zaten hastaneler, çocuk doğum, aciller haricinde her taraf kapalı. Bunu bilin. Bizim mesela muayenehaneye gideceğiniz arkadaşlarımız var. Türk arkadaşlarımız, doktor arkadaşlarımız. Belki de yarın bir tanesi müsaade sürprizimiz olsun o size.
Evet.
Yarın bu stüdyomuzda sizlerle birlikte olacağımız bir arkadaşımız olacak. Sizlere sağlık konusunda da geniş bilgi verecek. Dolayısıyla telefonla onlara ilaç yazdırabiliyorsunuz. İlaçlar evinize gelebiliyor.
Evet.
Yani çok olağanüstü bir haldeyiz ama hakikaten başta Sayın Kurz olmak üzere, Eyalet Başbakanımız Ludwig olmak üzere inanılmaz bir hizmet veriyorlar. Bizlere olağanüstü hali hissettirmiyorlar. Sakin sözünü dinlersek, söz dinleyelim, kurallara uyalım, sabredelim. Biz Müslümanız, Müslümanın yapması gereken kurallar var. Biraz da Allah'a tevekkül edelim. Her şeyde bir hayır vardır. Belki bu bize farklı hayır kapıları açacaktır. Bol bol dua edip tövbe istiğfar edelim. Dünya çok değişik bir yollara gidiyor. Herkes soruyor nereye gidiyoruz diye de. Yani pek bizim hepimizin kestireceği bir şey değil bu. Bekleyip göreceğiz, sabredeceğiz. Bize söylenenleri yapacağız. Evimizde kalacağız. Çoluğumuzu çocuğumuzu salgından muhafaza edeceğiz. Sadece yaşlılar ölmüyor arkadaşlar. Dün 27 yaşındaki eyvallah o tetikledi. Başka hastalığı vardı ama Allah rahmet eylesin. O bacımız da 27 yaşındaydı. Bu işin yaşı yok. Dikkat etmek gerekiyor. Avusturya'da enteresan bir şekilde 40 ve 50 yaş arası grubunda tehlike görünüyor. Büyüklerde bu pek yok. Onu da söyleyelim. Yani üstüne basa basa söyleyelim. Kurallara uyalım. Allah'a sığınalım. Allahu Teala hepimize, tüm insanlığa, Türkiye'miz özellikle, tüm Türk İslam alemine, insanlığa, bizlere yar ve yardımcısı olsun diyoruz. Hakikaten zor bir süreç geçiriyoruz.
Amin.
Çok sıkıntılı birkaç gün sonra daha farklı günler gelecek. Sabırlı olmak gerekiyor. İnşallah ben inanıyorum ki 2-3 haftaya kadar aşacağımıza inanıyorum diyorum arkadaşlara.
Yani açıkçası ben o kadar pozitif düşünmüyorum. Hani şöyle söylemek gerekirse, şimdi devlet de ilk etaptaki önlemleri bir haftalık bir koronavirüsünden dolayı önlem paketi sürdü ama bunun bir haftayla bitmeyeceğini onlar da biliyor. Aylar süreceğini ben söyleyebilirim. İnşallah diyoruz, İnşallah ümidimiz kısa sürsün, hepimiz kurtulalım, işimize, gücümüze, çevremize bakalım. Ama endişe etmeyelim, ümidimizi yitirmeyelim. Mücadelemizi nasıl yapabiliriz? Kendimizi ve ailemizi koruruz. Çevremizden koruyaraktan artık yani bunları söylemeye gerek yok, tek tek anlatmaya da gerek yok.
Dün bir sayfamda bir şey paylaştım, bir yerde gördüm, hoşuma gitti. Hani bu şimdi alışveriş yerlerinde gerçekten çoğunluğu yapmak bir de virüsün yayılmasına da etki yapabiliyor. Yani o söz çok güzel bir sözdü. Yani diyor sabunu diyor, kolonya diyor, sade sende olursa diyor, hepsi sende olursa diyor, korunamazsın. Ama başkalarında olursa diyor korunursun.
Mantıklı.
Evet.
Depolamaya gerek yok.
Evet.
Ona kadar, yani o dediği market deyince de ona kadar marketlere mümkün mertebe uğramayalım. Yaşlı kesim alışverişe gidiyor. Yani onlarla mümkün mertebe temas olmasın diye saat 10'dan sonra, hatta mümkünse 11'den sonra marketlere alışverişe açık zaten, akşama kadar açık. 20'sinden sonra metrolar akşamları çalışmayacak. Onu da bildirelim. Yani gündüz çalışıyor, akşamları çalışmayacak. Ona göre siz de işinize gidip gelecekseniz planlamanızı.
Bunları bizler de tekrar yayınlayacağız arkadaşlar.
Zaten bizim Avusturya Gündem ve Viyana Manşet'te zaten saatlik olarak günlük işleniyor bunlar. Bizim tabii çok önemli olan, en önemli noktalardan bir tanesi sosyal yardımlaşma ruhumuz, anlayışımız. Biz bunu her seferinde söylüyoruz. Yaşlarımıza yardım edelim. Çok gönüllüler var. Her gün Avusturya'da gönüllülerin sayısı artıyor. Türklerin arasında da artıyor. Bize de çok gelen var.
Bugün 3 kişi aradı beni de.
Yapabileceğim, edebileceğim var mı diye. Yani maddi manevi evinden çıkamayan yaşlarımız varsa, sizin tanıdığınız yaşlar varsa veyahut da darda ve sıkıntı olan aileler varsa biz onlara her konuda yardımcı olmaya hazırız. Özellikle hazırız derken sivil toplum örgütlerinde bu manada hizmete çağırıyoruz. Buradan duyurmuş olalım. Yani onların da, evet, onların da bu konuda üzerlerine düşen çok ciddi sorumluluklar var.
Üçüncü duyurumuz. Üçüncü.
Bütün hepimiz bu sosyal sorumluluk çerçevesinde bu insanlarımıza sahip çıkalım diyoruz. Çünkü bu
Yani çıkmaları gerekir. Bakın o iyi bir konuya temas ettin, kesiyorum özürle. Şimdi bu cemiyetler dediğimiz bu sivil toplum örgütlerinde insanlar üyeli. Üyelik aidatı ödüyorlar. Bu üyelik aidatı karşılığında da tabii ki karşıdaki sivil toplum örgütünden hizmet bekliyorlar. İşte tam zamanı. Bu hizmetin yapılacağının tam zamanı. Önemli olan darda bir araya gelebilmek. Bu toplum kuruluşlarının bazı ekipler organize ederek üyeleri arasından olsun, başka insanlar olsun, yaşlılarımız var. Mutlaka onlardan bekliyoruz.
savaş halindeyiz. Yani bu salgın bir savaştır. Salgın savaşı. Yani çok fazla tedirgin olmaya gerek yok. En büyük, bu virüsten de en büyük tehlike de korku şeyidir.
Evet.
Panik yapmamak.
Panik salgınıdır. O maalesef çok fazla arttı. Artıyor. Tamam, kurallara uyacağız ama korkmayacağız. Sabırla bekleyeceğiz. Yani tedbir almak amaçlı evlerdeyiz. Birbirimizi korkutmayalım. Vah tüh, şu olursa bu olursa, herkesin elinde bir kolonya var. Veya dezenfekte kutusu var. Yani tamam ama abartmayalım. Yani hayat devam ediyor. Edecek de güzel günler bizi bekliyor. Sabırlı olacağız. İnşallah her şey daha güzel olacak.
Benim bir sorum daha var. Bugün çok değerli Sayın Başkonsolosumuzu ziyaret ettim.
Evet.
Hatta oradan bir canlı yayınla Başkonsolosumuz buradan selamlar olsun Asif Kaya Beyefendi'ye.
Yaptık, evet.
Ne söylemek istersin? Neler söyledi? Belki canlı yayını izlemeyenler.
Şimdi Sayın Konsolosluğumuz tabii bu sürecin son programımızın da son böyle başlığı oldu bu. Tabii bugün yayınlandı, kendi sayfalarında duyurdu. Bu bütün alınan tedbirler çerçevesinde acil durumlarda, yani eğer çok önemli bir işiniz yoksa ileriki tarihe atın. Ama acil durumlarınız haricinde konsolosluklar kapalı efendim. O zaten önceden termin alınıyordu, artık o da bitti. Acil işlemleriniz haricinde konsolosluklar, buradan da duyurmuş olalım. Yine günümüzün, bizim bugünkü programımızın başlığıydı bu. Acil durumlar haricinde konsolosluklarımız Viyana, Salzburg ve Bregenz konsoloslukları kapalı. Dolayısıyla acil ihtiyacınız varsa telefon, kendisinin söylediği bir mevzu. Zaten sosyal medyada olsun, kendilerinin internet sayfasında olsun numaralar var. Hem mesai saatinde hem de 24 saat acil telefon hattı var. Konsolosluğumuz herhangi bir ihtiyacınız varsa Sayın Başkonsolosumuz Asif Bey bu konuda hakikaten gece gündüz bizler için, sizler için elinden geldiği kadar gayret gösteriyor. Hani Türkiye'ye gidebilir miyim? Türkiye'den gelinebilir mi? Türkiye'den gelinme imkanları var hala. Avusturya'ya taşıyor.
Birkaç gün.
Birkaç gün daha, yarın ne olacak bilmiyoruz. Ama Türkiye'ye gitmek, Türkiye'den işte buradan bir yerlere gitmek artık olmayacak.
Özellikle araçla.
Araçlar, Sayın Başkonsolosumuz üzerine tekrar basa basa söyledi. Cenaze konusunda herhangi bir sıkıntı yok. Türk Hava Yolları'nın kargoları haftada 3 sefer seferi var. Dolayısıyla o cenazelerimizi rahatlıkla Türkiye'ye gönderebiliyoruz. Bu sorunumuz yok. Veya burada gömmek isteyenler burada olacak. Dolayısıyla Sayın Başkonsolosluğumuzda kurallara uyalım. Bizler buradayız. 24 saatte hizmetinizdeyiz. Bizim yapacağımız, dışarıda kalmış veyahut da yardıma muhtaç olanlar varsa bizim buradaki sivil toplum örgütlerinde de o da çağrıda bulundu. Hep birlikte el ele verelim. Bu dar ve zor zamanlarımızı birlikte aşalım ki önümüzdeki yıllarda bizden sonra gelecek nesillerde örnek olsun böyle bir çalışma. Bizim birçok sivil toplum örgütümüzün var böyle çalışmalar ama yarın veya bir gün Viyana Manşet'te olsun, Avusturya gündemde olsun sizler de göreceksiniz. Biz onlara sizler için gidip inceleyeceğiz ve duyuracağız efendim.
İyi akşamlar diliyorum ben. Herkese izlediğiniz için takipte kalın diyoruz. Herkese hayırlı akşamlar.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Buradan tekrar Sayın Başkonsolos'a, bir de özellikle Sayın Büyükelçimiz Ozan Ceyhun Beyefendi'ye de bizler de yakından birlikte olduğumuz için yaptıkları bu zorlu dönemde Türk vatandaşlarına yaptıkları hizmetleri yakından da gördüğümüz için buradan tüm çalışanlarına dahil de şahsım adına teşekkür ediyorum.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. Herkese hayırlı akşamlar efendim. Allah yar ve yardımcımız olsun diyoruz efendim.